Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapacağız. Kandilimiz mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. İrmik helvası yapmak için gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı kadar margarin, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı irmik ve bir su bardağı su kullanacağız. Hadi yapımına geçelim. İlk öncelikle tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı margarinimizi alalım. Margarini ocağa alalım. Margarin eridikten sonra bir su bardağı irmiğimizi ekleyip kavurmaya başlayalım. İrmik kavrulurken biz de şerbetimizi hazırlayalım. bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı su karıştıralım. Ben şerbeti kaynatmadan yapıyorum. İrmiğimiz kavruldu. Biraz daha kavurup şerbetimizi ekleyeceğim arkadaşlar. Şerbetimizi ekleyelim. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Evet, helvamız oldu. Şimdi servis edelim. Evet, irmik helvamız hazır. Bu videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beni Instagram sayfamdan da takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. Hepiniz hoşça kalın.